Herkese merhaba, ben Aylin. Bir soruda bu hafta Girne'deyim. Bu haftaki sorumuz bize milli bir yalan söyler misiniz? Bakalım sorularımıza ne cevap alacağım. Bize milli bir yalan söyler misin?
Mesela şey deriz, meyvelere gideceğiz yalanı.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Yo, aç değilim. Aslında çok aç ama yo, aç değilim. Az önce yedim.
5 dakikaya oradayım. Yani hiçbir zaman 5 dakikaya hazır olmuyorum.
Ben hiç yalan söylemem.
Genelde telefonlarla ilgili çok ciddi yalanlar oluyor. Şarjım bitmişti. Telefonum çekmiyor. Genelde bu tip şeyler telefon çıktığından beri çok fazla kullanılıyor maalesef.
Merve'lere gidiyorum.
Aynen, evet. <laughs> Arkadaşlarla buluşuyorum.
Meşgulüm. En milli yalanımız odur.
Yapmadım, etmedim, bilmiyorum.
Siyasilerin yalanı halledecek ya. Bakarız.
Çok güzelsin ya da işte çok zayıf gördüm ama halbuki içinden. Aa.
Bize milli bir yalan söyler misiniz?
Dünya bizi kıskanıyor. Bu gayet milli.
Müsait değildim herhalde. Aynen, biri aradığında müsait değildim yani.
Allah diyorum bir karnım ağrıyor diyorum, gitmiyorum bir gün okula.
5 dakikaya çıkıyorum evden.
Haftaya görüşelim erkekler arasında ama hiç görüşmeyiz.
Okey. Yarın getiririm.
Halledecek. Halledecek.
Hiç yapmadım. İşim var.
Müsait değilim. 5 dakikaya arayacağım seni.
Unuttum deriz biz sürekli. Sürekli unuttum deriz. Her şeyi unuturuz.
Bir soruda bu haftaki sorumu sordum. Siz de sormamı istediğiniz soruları Facebook, Instagram, YouTube ve Twitter'dan yorum kısmına yazabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.